A şıkkını işaretle, A şıkkını.
Abi B o. Onun cevabı B. B işaretli abi sen ya.
Lan git Hamdi. A'yı işaretlesek oğlum doğrusu olan.
Abi B o, B. B şıkkı, B şıkkını işaretle ya.
Ya Nazım kurban olayım bak. Bir önceki soruda kaçtınız. Bunda da karar veremiyorsunuz. Ya ben ne yapacağım? Benim daha çok ödevim var ya.
Selam, Güzide kahvemin yontulmamış okey taşları. Sağ ol. Sağ olun ama bence alkışlarınızı böyle hor kullanmayın. Çünkü ileride o alkışlar size lazım olacak.
Hayırdır Osman?
Hayır baba. Arkadaşlar şu surata iyi bakmanızı istiyorum. Çünkü bu suratı yarından itibaren artık sadece televizyonda görebileceğiniz.
Osman? Ne demek oluyor bu?
Yarenim?
Neredesin sen kaç saattir?
Ya işte yarenim. <laughs> Acayip meşgulüm yani. O toplantıdan çık öbür toplantıya gir. Yapımcısıydı, yönetmeniydi, reji kondirasyonuydu. Uğraş dur yani.
Ne yapımcısı, ne yönetmeni Osman?
Ya şimdi nasıl diyeyim sana, nasıl anlatabilirim diye şey yapıyorum yani de. Kısaca söyleyeyim o zaman. Karşında geleceğin reklam starı duruyor.
Sen gelsene benimle bir.
Helal olsun Osman ya.
Ne demek oluyor bunlar Osman?
Ya işte yapımcı aradı. İşte ısrar, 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 ısrar. Ondan sonra reklam şirkette ille işte tutturmuş. Osman oynayacak da Osman oynayacak. Öyle yani.
Oynayacaksın. Oyuncu olacaksın yani.
Yani neden olmasın ki? Herkes yaren değil sonuçta. Nihayetinde kadrimi kıymetimi bilen birileri çıktı. Ben de tamam dedim yani.
Tamam dedin. Sana gelince tamam, bana gelince yaren olmaz. Oh ne güzel be.
Aa, sen beni kıskanıyorsun. Evet, tabii resmen kıskançlık yapıyorsun sen şimdi bana. Böyle gözlerini kısa kısa kıskançlık yapıyorum. Ben şimdi anladım bunu yani.
Ne alaka be? Asıl sen kıskandın beni. Gelip yapmadığın numara kalmadı senin be sette. Ama kovulmadım. 2 gün sonra setim var benim.
Aman iyi be, arsa var. Ne olacak? Benim de var setim. Yarın mesela.
Ya şş, çocuklar bir sakin olun ya.
Çekim falan olmayacak Osman.
Hayır efendim, gayet de olacak. Allah Allah, sen benim kariyerime taş koyamazsın yani.
Ya kızım bir dur ya.
Olmayacak çekim falan.
Olacak efendim.
Ya bir durun kızım ya.
Ha gideceğim diyorsun yani sete.
Evet, gideceğim diyorum.
İyi git.
Gideceğim.
Benim de var setim, ben de gideceğim sete.
Git setine, ben de gideceğim. Setime çekinme. Hatta gidiyorum bile.
Ya git tamam.
Ya Osman!
Ben de gideceğim setime.
Ya kızım Yaren, Yaren. Lan ben sizin setinize de, kariyerinize de. Ne var be? Dönün önünüze be.
Yarışmacının celdi dayandı. Tarif marif de bulamadık. Ne edecek?
Aman Asuman ya, bulacağız bir çare. Panik yapma.
Aslında yarışma öyle çok ipimde değildir. Daha o Gıyas denen şef bozuntusuna cünün gösteremiyorum, ona üzülüyorum.
Ya nereden biliyorsun? Belki sen yarışmaya kazanacaksın. Adam umurumda bile olmayacak.
Olur mu da kanal kanal cezi kesin görür.
Ben babamdan izin aldım. Yarışmaya geleceğim.
Hey iyi ettin, gel gel. Bana da moral olur.
Rosto?
Özel bir tarif değil ki o. Paluk.
Hayır.
Aa, Allah Allah. Altan nerede acaba? O da bize yardım ederdi.
O odasından çıkmıyor.
İnsan içine çıkacak yüzü kalmadı tabii ondan.
Ya burada hep Osmanlı tarifi var ama.
Ya bilmediğim şeyleri ettirmeyin ba. Aslında palı kolaydı. Ben buraya bir Eyfel Kulesi bile dikerdim.
Eyfel Kulesi ve balık. Harika bir fikir. Gerçekten yapabilir misin Asuman?
He, yaparım tabii. Benim Ağrı Dağı yapmışlığım vardır zamanında.
Ağrı Dağı mı?
Ya harika. Ya bir düşünsenize. Paris, Eyfel Kulesi aynı Sen Nehri ile Karadeniz'in birleşmesi kadar romantik. Bence bu harika bir fikir.
Ya.
Yapalım.
Tamam da bunu yapmak için Eyfel Kulesi'nin maketi lazım.
O kolay. Benim odada var. Hadi hadi yapalım.
Yapalım, yapalım haydi. Kaldır.
Nasıl yapacaksın ya?
Bugün kitapçıyla buluştum ya anne.
Hı.
Onun o yerine, şeyine, dükkanına falan da baktık. Biliyor musun o başlarken bayağı zor durumdaymış aslında. Hatta benden daha zor durumdaymış.
Ya.
Ama şu an bayağı koskoca bir dükkan. Her tarafı rengarenk kitaplar, bir görsen var ya. Ben böyle baktım, şaştım kaldım. Vallahi helal olsun dedim. Vazgeçmemiş, yılmamış. Nereden nereye gelmiş.
Kızım insan istedikten sonra.
Ya aslında bana da bir şevk oldu biliyor musun? Dur, dur ben alayım. Dur.
Aldım, aldım.
Yani böyle içime bir umut, bir şevk geldi. Hani dedim belki ben de yapabilirim. Bizim de belki öyle bir dükkanımız olur bir gün anne.
Keşke kızım, keşke. İnşallah, inşallah.
Bak, bak bugün dur.
Ne oldu?
Bugün 95 lira kazandım. Bir günde.
Bak.
Gördün mü? Aa, şurada tamamlayalım da bunları. Ay başı da geliyor. Kiraydı, faturaydı aslında bunlar eşleşti anne bak.
Hah.
Bırak. Bırak hesap kitap yapma bırak. Bırak parayı buldum.
Aa, ne oldu Osman? Nasıl bulduk? Piyango mu vurdu?
Gibisi.
Ya bir tam doğru dürüst anlat. Ne bulduk, nasıl bulduk?
Kardeşin reklam yıldızı oluyor.
Nasıl?
Ya. Allah'ım işte bana yürü ya kulum dedi. Osman dedi yürü dedi, ben de yürüdüm. Ya bu bir yapımcı vardı yani. O işte bu videoyu izlemiş. Ondan sonra çok beğenmiş falan. Dedi ki reklam çekeceğiz. Şirkette işte illa Osman diyor demiş. Ondan sonra beni reklamda oynatacaklar. 10 binden nakit veriyorlar.
Oo.
Ya.
10 bin mi?
Evet artık her gün buz yeriz ya. Ne yapalım?
Ya bir dakika, verecekler mi o kadar Osman?
Tabii verecekler niye?
Ay anneciğim çok sevindim Osman.
Gel, gel, gel. Boynu bükük gel. Gel o da nasıl bakıyor oradan kedi gibi gel. Sevgi yumağı alalım gel.
Ay. Benim iyi kalpli kardeşim bak. Bak. Oh.
Ya siz cansınız ya, can ya.
Oh.
Vallahi insanın ailesi gibisi var mı ya?
Yok.
Ben de dayısı da burada olacaktı var ya. Verecektim muzu.
Ya.
Demek buna diyeceksin hamsiyi.
Ustalığımı konuşturacağım. Bütün dünyayı göstereceğim. Özellikle de ona.
Gıyasettin.
Adı Batasuca. Ha, onun böyle böyle içini açacağım, içini dışına çıkaracağım. Onu böyle yerlerde süründüreceğim. Çamurlara yatıracağım, kızgın yağlara atacağım. Atmazsan bana daha Osman demesinler.
Asuman abla çok alemsin. Ben şunları çöp atıp geliyorum.
Ne bağırışıp duruyorsunuz? Ne oldu?
O ne be? Kusmağa benziyor.
Ya saçmalama lütfen. Ben bu özel karışımı yüzüme sürüyorum ama önce dolapta bekle dediler.
Ben de bunları koyun altına atıp geliyorum.
Altan'dan haber var mı?
Yok. Az önce baktım kapı duvar.
Hadi başlayalım.
Söyleyemem derdimi kimseye. Ah yar, ah yar, olmasın Diye. Of! İnleyen şu kalbimin nırınının sesini. Ah yar, ah yar, duymasın diye nırınının. Söyleyemem derdimi kimseye Altan. Beni anlıyorsun değil mi? Bir tek sen varsın canım benim. Gel seni öpeyim gel. Aslanım benim. Oh. Oh yapma öyle dudaklar olmaz. Ben meğer içimde bunca yıldır nasıl bir aşkı besleyip büyütmüşüm.